Ya e, Bilal az bir kalksana oğlum ya. Minderin altına param kaçtı.
Necati, yıllardır oturan atalarımın bir lafı vardır. Minderimin altına kaçan para benimdir derler.
E, yok artık. Ya sizin atalar da pek uyanıkmış ha Bilal'cim ha. Anam o ne öyle ya?
Ne, ne, ne oluyor Necati?
Aa, minderin altına kocaman bir yılan girdi, yılan.
Ne, hani nerede, nerede yılan, nerede?
Ee, <laughs> paramı alayım şöyle. <laughs> Yılan benim Bilal'cim benim. <laughs> Sizin atalar uyanıksa ben de uyanıkımdır canım. <laughs>
Çok ayıp Necati, çok ayıp.
Ayıp mayıp değil abicim. Yeter artık şu minderde oturmaktan bıkmadın mı ya? Artık başka bir şeyler dene. Ne bileyim bir sallanan sandalyede oturdun mu hiç sen mesela?
Hayır, oturmadım.
Vay kardeşime bak benim ya. Hop! İşte al sana bir sandalye lan sandalye. Otur bak nasıl rahat ediyorsun.
Bakayım. Ee, sallanmıyor bu.
E, bak, eh, şimdi sallanıyor.
Bakayım. Oo, güzelmiş, güzelmiş. Oo, gidiyorum. Necati bu gidiyor. Oo, Allah. Oo.
E, hem de bu sallanan sandalyeyi alıp gitmiyorsun. Yanında bir tane de ayı veriyoruz. İşte ayı. Hey, hanım.
Ee, Necati.
Kaç oğlum kaç.
Necati. Necati kaç oğlum, hep senin yüzünden Necati. Allah.
Oğlum ben demiştim sandalyenin yanında ayı vermek saçma bir fikir diye.
Necati sen satış işine mi girdin? Ne oluyor böyle?
E, evet Bilal'cim, evlere çadırlara mobilya pazarlama şirketine girdim. Mobilya falan satıyorum. Arada böyle kazalar yaşıyoruz işte ama. <laughs> Tamam, sallanan sandalyeyi boş veriyoruz Bilal'cim. Sana enfes bir oturma grubu vereyim he? Hop, işte oturma grubu. Aha buyur gel bununla otur.
Oturayım. O, Necati bu biraz fazla hassas bir yatak galiba. Hop bir.
E, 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 bu kanepeyi alırsan yanında bir tane de aslan veriyoruz Bilal'cim.
Ne?
Ananım. <laughs>
O, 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 Allah Necati.
Ya tamam anlaşıldı. Oturma grubunun yanında aslan verme fikri de saçmaymış biraz. <laughs>
Nihayet anladın. Bravo Necati.
Ama sen oturma grubunu boş ver. Ben sana bir tane armut koltuk öneriyorum. Bak nefis bir şey değil mi? Hem ucuz hem yanında da bir şey vermiyoruz.
Tamam kardeşim, tamam tamam alıyorum, ver tamam. Armut koltuğu ver ama sus lütfen.
<laughs> Hey yaşa be koçum benim. Buyur Bilal'cim güle güle otur. Oh, <laughs> ya hay Allah Bilal görüyor musun ya?
Armut, armut, armut.
Promosyon ayı geri geldi.
Necati.
Armut seviyor diye geldi herhalde. <laughs> Armut koltuk var ya.
Armut.
<laughs> Merak etme Bilal'cim. Sıkılınca gider. Hadi ben kaçtım. Bye.
Necati.